We lose.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte göreceğiniz üzere Grundig markasının bir bulaşık makinesini kutu açılışını yapamıyoruz arkadaşlar. Çünkü kutu açılışını yetkili servis tarafından yapıldı. Montajı da gerçekleştirildi. Şimdi sizlerle birlikte hem tanıtımını hem de incelemesini gerçekleştireceğiz ürünün. Grundig markasına ait G D F altmış beş sıfır iki modelli bir bulaşık makinesi arkadaşlar. İlk önce kutusunun içerisinden çıkanları göstermek istiyorum. Kutusunu çöpe attık diyebilirim arkadaşlar. Şöyle göreceğiniz üzere G D F altmış beş sıfır iki modelli bir enerji tasarrufunun simgesi var arkadaşlar. A plus plus enerji tasarrufuna sahip bir ürün. Şöyle ürünün üzerindeki yazılardan da anlayabileceğiniz üzere üç bin seksen litrelik yıllık ortalama bir su tüketimi varmış. Onun dışında kurutma olarak da baktığınız enerjisi A sınıfıymış ve on dört kişilik olduğunu ve kırk altı desibellik bir ses düzeyinin olduğu belirtilmiş. Hemen arkasında ise yine garanti belgesi ve kullanma kılavuzu var arkadaşlar. Genellikle biz Türkler okumadığımız için poşetini dahi yırtmadık. Kenara bir yere kaldıracağız. <laughs> Anlaşılan. Burada ise diğer şeye baktığımızda arkadaşlar görebileceğiniz üzere bir sünger köpüklü, aslında bayağı bildiğiniz bu pencerelerdeki sesi izolasyon etmek için yarayan bir malzeme var. Bu da kutusunun içerisinden çıktı. Bu neden çıktı diye düşünürseniz, soracak olursanız daha doğrusu, buradaki tablayı ve alttaki tablayı büyük ihtimalle çıkarabiliyorsunuz ve bu cihazda arkadaşlar ankastre modüle dönüştürebiliyorsunuz cihazı. Bu şekilde kullanmak yerine bir dolabın içerisine gizleyebiliyorsunuz. Onun için de gerekli olan aparat bu olmuş. Aslında aparattan da ziyade büyük ihtimalle sesi ve kaymayı engellemek için kullanılacak olan bir şey. Hemen yanında ise bir eşantiyon olarak, daha doğrusu yanında küçük bir promosyon olarak büyük ihtimalle bunu koymuşlar arkadaşlar cihazın içerisine. Quantum Max isimli Finish markasının bir ürünü. İki tane tableti, bir de küçük minik bir parlatıcısı var şu boyutta şu an içerisinde. Görebileceğiniz üzere bu şekilde bir ürün eklemişler yanına. Şimdi cihaza gelecek olursak, daha doğrusu ürüne gelecek olursak, görebileceğiniz üzere arkadaşlar Grundig markasına sahip olan bir bulaşık makinesi. Bu bulaşık makinesini tercih etmemizin sebebi aslında baktığınızda fiyat bölü performansla sunmuş olduğu özellikleri açısından gayet güzel bir alan yaratıyor bizler için, kullanıcılar için. altı programlı olması da en büyük artılarından biri aslında arkadaşlar. altı programa sahip bir bulaşık makinesi. Aynı zamanda A plus plus'lık bir enerji tasarrufu, özellikle su tüketimi ve elektrik tasarrufu olarak da ciddi anlamda bir sizlere bir pay yaratıyor. Ayrıca içerisinde on dört kişilik bir alana sahip olması da güzel. Malzeme kalitesi olarak da değinmek isteyeceğim şeylerden öncesinde sizlere bahsetmem gereken bir husus var. Arkadaşlar Grundig markası normalde Arçelik ve Beko grubunun birebir aynı markası. Hiçbir farkı yok. Hatta bu modelin birebir aynılarının sadece bu tarafında Grundig yerine Arçelik ya da Beko yazan modelleri de mevcut. Hatta piyasada bu ürünlerin birebir aynıları, birebir aynı malzemelerle üretilen, birebir aynı şekilde sahip olan ürünler bin lira ya da sekiz yüz lira gibi daha fazla fiyatlara da satılıyor. Sadece buradaki logo daha farklı olduğu için. Oysa ki hepsi Ankara fabrikasında üretilen modeller arkadaşlar.
Görebileceğiniz üzere burada bembeyaz bir yüzey bizi karşılıyor. Tamamıyla metal. Ama buradaki birazcık daha böyle içerisindeki anladığım kadarıyla yalıtım malzemesi çok birazcık daha şey ama fiyatına göre uygun. Yani baktığınızda birazcık sallanıyor olsa da çok sorun yaratacak olan bir şey değil. Önemli olan sizin bu makinenin doğru düzgün bir şekilde çalışıyor olması. Burada bir ekran yerleştirilmiş arkadaşlar. Program artı ve eksi tuşları var. Yarım yük tuşu var. Turbo tuşu var. Ekstra kurutma özelliği var. Tepsi yıkama fonksiyonu var. Ve erteleme yapabiliyorsunuz cihazla ilgili olarak. Yani birkaç saat sonrasında da yıkama başlatabiliyorsunuz. Hemen açma kapama tuşu ve başlatma ve bekleme tuşu da burada arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi Grundig markası burada yer alıyor ön panelde sağ üst köşede. Burada ise bir krom detay var ürünün. Daha henüz üzerindeki jelatinleri dahi duruyor arkadaşlar. Ürünü daha bugün satın aldık, teslim aldık daha doğrusu. Şöyle buraya doğru çektiğimizde bizim altı programlı olduğunu söylemiştim. altı programımız bizi karşılamakta arkadaşlar. Görebileceğiniz üzere P bir programı elli derecelik bir ve ekonomik modda çalışmakta arkadaşlar. P iki programı ise otomatik olarak çalışıyormuş. Cihazımızın içerisinde, ürünümüzün içerisinde bir kir sensörü mevcut ve bu kir sensörü sayesinde sizin bulaşıklarınızın kirlilik durumuna göre o kendisi otomatik olarak dereceyi, sıcaklığı belirtmekte. Onun yanında P üçte de yoğun yıkama var. Özellikle yoğun, kirli olan, ne bileyim işte böyle tencere gibi, tava gibi şeyleri çalıştırdığınızda da koyduğunuzda bu programı tercih edebilirsiniz. P dört olan da hızlı elli sekiz dakikalık ama yetmiş derecelik yüksek bir sıcaklığa sahip olan bir program. P beş programı mini otuz denilen hemen iki dakikada kullanmış olduğunuz, ne bileyim işte su içtiğiniz bardaklar vesaire gibi kahve içtiğiniz bardakları yıkayabilmeniz için bir program. otuz, otuz dakikada otuz beş derecede yıkıyor soğuk suda. P altı programı ise ön yıkama arkadaşlar. Eğer ki birazcık daha kirleriniz çoksa, ürünleriniz daha doğrusu içerisindeki tabaklarınızın içerisinde kir çok ise ön yıkama kullanarak daha hızlı bir şekilde, daha güzel bir şekilde temiz çıkmasını sağlayabilirsiniz. P sıfır modu ise makine yıkama. Yani genellikle bunu işte bir şu kadarlık şu boyutlarda makine temizleyici jeller oluyor arkadaşlar mavi renkte. Onu içerisine bırakıyorsunuz. E, P sıfır modunu açıp hemen ardından makinenizin temizlemesini sağlıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bu kadar konuştuktan sonrasında üzerine şimdi isterseniz bir de cihazı çalıştıralım. İçerisindeki programların nasıl ayarlandığını da sizlere gösterelim. Biraz önce ekran üzerinde zaten belirtmiştim. Açıkçası bu fiyat aralığında çok fazla ekranlı model de yok arkadaşlar. Genellikle işte burada tuşlu olanlar var Vestel tarafında ya da işte ne bileyim daha farklı markalarda. Özellikle zaten Siemens gibi, Profilo gibi markalara gittiğinizde fiyat bandı üç bin liranın çok daha üzerine çıkmaya başlıyor ki program sayısı da bir o kadar düşük oluyor.
Bu fiyatta gerçekten ürün güzel aslında baktığınızda. Şimdi açma kapama tuşuna bir kez bastığımızda ürün direkt olarak açılıyor. Daha henüz içerisine tuzunu ya da parlatıcısını eklemediğimiz için bizim burada tuz uyarısı ve parlatıcı uyarısı veriyor bize ekranımız. Buradaki S harfine benzeyen harf burada aslında bize tu-, içinde tuz yok diyor. Salt'ın, yani daha doğrusu direkt İngilizcesi olan salt'ın S'si arkadaşlar. Buradaki bir ışıltı gibi olan simge ise parlatıcım eksik. Bana parlatıcı koy demek istiyor aslında makine. Şu anda P dediği şey burada program arkadaşlar. Şu anda birinci programda, yani hemen şurayı tekrar açtığımızda ekonomik programda elli derecede. Yani tamamıyla her şey aslında baktığınızda elektrik tasarrufu, su tasarrufu vesaire gibi özellikler sağlayacak olan programda. Şimdi biz bu, eğer bu programlar burada iyi hoş güzel yazıyor ama nereden değiştireceğiz diyecek olursanız şöyle hemen göreceğiniz üzere burada P artı tuşu mevcut. P artı tuşuna bir kere bastığınızda bakın ikinci programa geçti. İkinci program otomatik kırk ila altmış beş derece programıydı. Hemen üçüncü programa geçiyor. Şöyle bastığımızda o neymiş ona da bakalım hemen. Göreceğiniz üzere yoğun yıkama yetmiş derece olan. Daha sonrasında hemen P dört tuşuna bastığımızda ise şöyle göreceğiniz üzere hızlı elli sekiz dakikada yetmiş derecelik olan programımız. P beş mini otuz dakika denilen program ise hemen şöyle arttırdığımızda otuz dakikada yetmiş derecelik, pardon otuz dakikada otuz beş derecelik olan programımız. Hemen P altı ise baktığımızda on beş dakikalık ön yıkama programı arkadaşlar. Hemen bunu bir kere daha bastığımızda P sıfır programı, yani makinemizi temizleme programı. Normalde bunu servisler işte iki ayda bir, üç ayda bir gibi tavsiye ediyorlar ama bana kalırsa normalde ayda bir kere bunu yapsanız yeterli. Hatta en kötü ihtimalle bunu boş olarak da çalıştırabilirsiniz bu şekilde bir on beş günde bir, yirmi günde bir, en azından sizin makinenizin kullanım ömrünü arttıracaktır. Daha iyi olacaktır. Neyse, şimdi bu bu şekilde çalışmakta arkadaşlar. Burada yarım yük programı var. Mesela normalde bu birinci ekonomik program elli derecede yıkadığı için ve ekonomik olduğu için genellikle bunun asıl amacı elektriği daha az tüketmek ve aynı zamanda suyu da bir o kadar az kullanmak. O yüzden şimdi göreceğiniz üzere çok uzun bir sürede yıkıyor. Genellikle ev hanımlarının yanlış olan bir kısmı var. Ee, uzun sürede yıkanıldığında daha fazla enerji tükettiğini düşünüyorsunuz. Ama değil. Suyu daha yavaş ısıtıyor. Aynı zamanda hareketleri daha yavaş yapıyor. Her şey birazcık daha yavaş olduğu için o yüzden aslında süre uzuyor. Ama bir o kadar da enerji tasarrufu sağlamış oluyorsunuz. Eğer ki benim makinem çok fazla dolu değilse yarım yük tuşu var. Ona bastığınızda ise göreceğiniz üzere bir anda iki saat elli yedi dakikaya kadar indi arkadaşlar. Aynı zamanda hızlı bir işiniz varsa da turbo tuşuna basabiliyorsunuz. Turboya bastığınızda ise üç saatlik program bir anda bakın bir saat elli beş dakikaya düşüyor. Çok daha hızlı bir şekilde bulaşıklarınızı yıkayabiliyorsunuz.
Turboyu da hemen kapatalım şöyle bir defa daha basarak. Ekstra kurutma var. Eğer ki mesela ne bileyim içerisinden e, yıkadığınız bulaşıklar çok fazla böyle sulu çıkıyorsa ekstra kurutma fonksiyonu ile birazcık daha kurutma sağlayabilirsiniz. Bakın üç saat kırk dakikadan dört saat on üç dakikaya çıktı. Hemen yanında ise tepsi yıkama var arkadaşlar. Birazdan iç takımını da gösterdiğinde bunu göreceksiniz. Eğer ki tepsileriniz var, çok yağlıysa vesairese bunu bastığınızda ona göre özel olarak programı ayarlıyor ve tepsileri özellikle yıkamak için olan bir fonksiyon. Burada ise hemen şöyle bunun yanında erteleme var. Ertelemede ise şöyle otuz dakika, bir saat, iki saat işte bu şekilde arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu erteleme fonksiyonu oluyor. Eğer ki bir yere gideceksinizdir, bulaşıklarım evime geldiğinde yıkanmış olsun diyorsanız bakın on iki saat, on üç saat, hatta yani bir gün sonrasına dahi ayarlayabilirsiniz. Görebileceğiniz üzere bir gün sonrası dahi bulaşığınızı yıkayabilirsiniz. Burada başlatma ve bekletme tuşu var. Açtıktan sonrasında cihazınızı programın da ayarını yaptıktan sonra başlatma tuşuna bir kere başlattıktan sonra programınız başlıyor arkadaşlar. Daha sonra hemen durdurmak isterseniz de eğer olası bir yanlış olduğunuzda iki ya da üç saniye kadarlık buna basılı tutuyorsunuz ve program duruyor. Şöyle görebileceğiniz üzere arkadaşlar bir de en son fonksiyonu olan çocuk kilidi fonksiyonu var. Burada buradaki turbo tuşu ve tepsi yıkama tuşuna ikisine aynı anda şu şekilde basılı tuttuğumuzda zaten üçten geriye sayıyor cihaz. üçten geriye saydıktan sonra üç saniye içerisinde kendisini kilitliyor. Ama burada kapağı yine açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama ve lakin çocuklarınız gelip buradaki ayarlamış olduğunuz programla herhangi bir kurcalama yapamıyor görebileceğiniz üzere. Hangi tuşa basarsa bassın herhangi bir etkisi yok. Bu çocuk kilidini yine kaldırmak için üç saniye basılı tutmanız yeterli. Şöyle görebileceğiniz üzere çocuk kilidimiz aç, açıldı ve artık hepsine basabilir durumdasınız. En basitinden. Neyse artık çok fazla konuştuk. Şimdi iç alanını gösterelim arkadaşlar. Şöyle kapağımızı açtık. Bu arada özellikle bu fiyat bandında mağazadan da gidip baktığımızda işte hover'lar var, farklı ürünler var, farklı markalar var. Şu kapaktaki şu tokluk arkadaşlar neredeyse bu ürün dışında hiçbir üründe yok diyebilirim. Şimdi içerisinde su lekesi olabilir. Bulunduğumuz bölge birazcık kireçli arkadaşlar. Kireçli bir suya sahip. Bir defa ön yıkama gerçekleştirildi. Aslında ürünü denemek amaçlı test etmek için. Şöyle görebileceğiniz üzere iki adet rafımız bulunuyor. Üçüncü bir ekstra raf söz konusu değil. Herhangi bir şekilde. Bu üründe yok ama bunun bir üst modeli var. dokuz programlı. Onda burada işte raf var. Buralar daha böyle alüminyum metal. Eğer ki daha fazla gücünüz yetiyorsa o tabii ki baktığınızda fiyat olarak da segment olarak bir üst segmentte yarıştığı için daha çok onun rakipleri burada Vestel iken bu cihazın Vestel gibi markalar iken e, onun rakipleri bir anda Siemens profili olduğu için çok daha güzel bir tasarıma sahip. Ama biz bunu yeterli bulduk program açısından vesaire. Çok da fazla kafa kurcalamayacak olan bir cihaz bakıyorduk.
O yüzden bunu tercih ettik. Burada rafımız yok. Onun yerine hemen burada alt çekmeceyi çektiğimizde bir sepetimiz var. Kaşıklık sepeti. Böyle görebileceğiniz üzere normal, gayet güzel. Ama diğer markalardaki gibi olduğu yerde kalan değil, her yöne hareket edebilen bir arkadaşlar. Görebileceğiniz üzere bir kaşıklık sepeti hemen buradaki alttaki alanlar sayesinde sağa sola hareket edebiliyor. Aynı zamanda arka tarafta da bu geçerli. Görebileceğiniz üzere yine hareketini sağlayabiliyor. Onun yanında arkadaşlar göreceğiniz üzere burada normalde kaşıklarımızı sokabileceğimiz alanlar var. Eğer ki çok fazla kaşığımız varsa bunun yerine hemen şunu şu şekilde kaldırarak kenarlara açabiliyoruz ve böylelikle buraları ağzına kadar doldurabiliyoruz. Bu da aslında kaşıklıkta gayet güzel. Sadece şu plastiği birazcık ince buldum ama çok da önemli bir detay değil açıkçası. Genellikle açık olarak kullanacaksınızdır ki ben öyle yapacağım. Büyük ihtimalle sizler de aynısını yapacaksınızdır. Burada bu şekilde bir kaşıklığımız mevcut. Tabii ki uzun olan kaşıklarınız var, tahta kaşıklarınız var, plastik spatulalarınız var. Bunları yerleştirebilmeniz için de üst tarafta şöyle bir alan gerçekleştirmişler arkadaşlar. Böyle görebileceğiniz üzere uzunlamasına tahta kaşıklarınızı vesairelerinizi yerleştirebileceğiniz ve rahatlıkla yıkayabileceğiniz bir alan söz konusu. Bu şekilde hafif kalkabiliyor. Yani böyle de içeriye koyabiliyorsunuz. Buraya tabaklarınızı koyduktan sonrasında bir problem yaşamadan böyle de bir avantajınız var. Bu da burada yer alıyor. Bunun dışında arkadaşlar görebileceğiniz üzere şimdi burada raflarımızda renk farklılıkları söz konusu. Birazcık daha koyu gri ve açık griler söz konusu. Bunun sebebi şimdi bir birden çok bize alan fırsatı sunuyor aslında makine. Baktığınızda en çok fiyat bölü performans ürün dememin sebebi de bu. Birçok firmada olmayan şeyi bu size sunuyor arkadaşlar. Buradaki metal raflarımızı hemen şöyle katlayabiliyorsunuz. Bu koyu gri olanları. Bunlar sabit raflar iken bunlar katlanabilir raflar oluyor. Özellikle buradaki küçük olanlarımızda şöyle katlayabiliyorsunuz ve bu şekilde daha fazla alan kazanabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra bunlar katlanabildiği gibi hemen şöyle alttaki rafımızda da şöyle bu taraf katlanamazken bu taraf katlanabiliyor. Aynı şekilde görebileceğiniz üzere ayrık bir şekilde, bir de bazıları bazen bütün olabiliyor. O hepsi tek bir hamlede katlanabiliyor. Bunu ayrık olarak da katlayabiliyorsunuz. Şöyle göreceğiniz üzere ve burada özellikle alt tarafta gayet düz bir alan yaratıyor size. Herhangi bir şekilde üst üste de gelse yine düz bir alan sunuyor size. Bu tarafta da yine katlanma söz konusu görebileceğiniz üzere. Bu şekilde katlayarak buraya tencerelerinizi, daha büyük olan işte ne bileyim leğen gibi vesaire gibi şeylerinizi burada yıkama söz konusu olabiliyor. Bunlar yine aynı şekilde şöyle açılıyor arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok, hiçbir sıkıntısı yok. Bu konuda baktığınızda güzel bir alan sunuyor size. Bunun yanı sıra biraz evvel tepsi yıkama fonksiyonundan bahsetmiştim. Hemen şunu yukarı kaldırayım. Buradaki ayaklar sayesinde şöyle bunları da şu şekilde açıyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüzde Bu alana tepsilerinizi yerleştirerek tepsilerinizi yıkayabiliyorsunuz. Bunun dışında tepsileriniz eğer ki dikine sığabilecek boyuttaysa bunları da yine üzerine konuşlandırabilirsiniz. Daha doğrusu şöyle sıkıştırabilirsiniz. Yani buradaki tepsi gözleri de arkadaşlar tepsilerinizi aynı zamanda sıkıştırmak için de, küçük eşyalarını sıkıştırmak için de işe yarayacak olan bir alan yaratıyor sizlere. Aslında buradaki özellikle fiyat bölü performans olayı dediğim söz konusu olan olay şu aslında. Yani buradaki özellikle bu parçaların birbirinden bağımsız olarak katlanabilmesi, farklı alanlar size sunabiliyor olması birçok markada genellikle üst segment ürünlerde kullanılıyor. Yani ne bileyim şuradaki hepsi, bunların hepsini mesela birleşik halde katlayabiliyor. Ya da yani üst rafta ayrı bir katlama alanı yaratıp alt rafta ayrı bir katlama alanı yaratıyor olması sizler için büyük bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Bu, bu açıdan baktığınızda fiyat bölü performansta ciddi bir seçenek yaratıyor size bu ürün. Onun dışında değinmek istediğim husus buradaki üst rafta. Hemen şöyle görebileceğiniz üzere arkadaşlar üst rafta burada yan taraftaki şeyler var. Buradaki hemen fincanlık bölümlerimiz var. Buradaki fincanlık bölümlerinde daha da işin komik ve güzel olan bir tarafı sizlere yine burada da kat sunuyor olması. Mesela örnek verecek olursam buradakini alçak tutabilirken buradakini yüksek tutabiliyorsunuz hemen sağ taraftakini. Yani aradaki yükseklik farkını da görebiliyorsunuz. Çünkü size burada bir kademe opsiyonu sunmuş arkadaşlar firma. Burada şu şekilde bir adım daha yükselterek mesela burada durutabiliyorsunuz. Tabi buraya ağırlıklarınızı eklediğinizde duruyor ki yaylı mekanizması sahip ve birçok makinede olmayan şu tam kapanma özelliği var arkadaşlar. Genellikle hep şöyle duruyor birçok makinede bunlar. Ama bu makinede bu şekilde tam kapanabiliyor. Bu fiyat bandında bu açık açıkçası bu tarz özellikler müşteri bakımından sevindirici açıkçası. Raflara değinecek olursam arkadaşlar, raflar üç katlı bir seçenek sunuyor bize. Üst raf alçalıp yükselebiliyor. Aşağıya konuşlandırmış olduğunuz tencerenizin, tavanızın boyutuna göre ya da tepsinizin boyutuna göre yükseltebilirsiniz ya da alçaltabilirsiniz. Aynı zamanda yukarıya da tencere koyabilirsiniz böylelikle. Onu da nasıl yapıyoruz diye soracak olursanız hemen buradaki mavi butonlarımız var. Tüm raflarımızda şöyle ağırlıklı üst rafımızda sağda ve solda bu şekilde mavi butonumuz var. Şu an en altta örnek vereyim. Şu şekilde en üste kadar çıkardık ve bıraktık. Göreceğiniz üzere artık şu anda aşağıdaki mesafe daha da arttı ve böylelikle aşağıya daha büyük şeyler koyabileceğiz. Eğer ki mesela küçük boyutta tencerelerimiz var ama çok adetli var. Bunda da şöyle yapabiliriz. Buradaki raflarımızı yine yatırabiliriz. Buraya konuşlandırabiliriz. Ve buradaki bulaşık makinemizi rafını en alta indiririz. Ve böylelikle üst taraftaki raf bölmesine de böyle daha büyük şeyler koyabiliriz. Yani bize aslında baktığınızda bu avantajı sağlayabiliyor. Ve üç kademeli olması, yani Şöyle bir tık daha yukarıya da kaldırabiliyor olmanız gerçekten güzel bir avantaj arkadaşlar. Tamamıyla bize bunu sunuyor olması gerçekten güzel. Onun dışında değinmek istediğim şeylerden biri, hemen bu bölgede şöyle rafımızı buradan çekecek olursak alt rafımızı, burada göreceğiniz üzere filtremiz var arkadaşlar. Filtremiz yarı çelik bir filtre. Şöyle çıkardığımızda görebileceğiniz üzere yarı çelik bir filtre var. Buralar plastik ama geri kalan her taraf çelik. Burası da çelik bir telle filtremiz var. Onun dışında hemen içerisinde kir sensörü olduğunu belirtmiştim. Görebileceğiniz üzere hemen şöyle şurada kir sensörü mevcut. Buradaki kir sensörüne göre sıcaklık ayarlaması yapabiliyor cihaz. Makinemizin plastik aksamı olan tek yerler burası ve şunun sonu arkadaşlar ve alt taraf. Onun dışında plastik aksam neredeyse yok kadar az. Genellikle bu fiyat bandındaki birçok makinede ee, nasıl söyleyeyim size, alt taban vesaire gibi yerler, yan paneller gibi, alt taban gibi yerler plastik olabiliyor. Yani şuraya kadar plastik olabiliyor ya da buraya kadar plastik olabiliyor. Ve bu ilerleyen süreçte bulaşık makinelerinde sizlerde plastik kokusu yapmaya başlıyor olabiliyor. Genellikle oluyor. Yani internet yorumlarını okudum. Nasıl söyleyeyim size, tabaklarınıza siniyor, daha çok e, çatalınıza, bıçağınıza vesaire gibi yerlere plastik kokusu sinmeye başlıyor. Makine içerisinde tuz gözü hemen burada görebileceğiniz üzere şu şekilde açtığımızda tuzumuz bizi karşılıyor. Şu anda arkadaşlar içerisinde tabii ki tuzumuz yok. Onu tabii ki birazdan da zaten tuzunu da ekleyeceğim. Onu da marketten satın aldım geldim. Şu şekilde Finish marka bir tuz satın aldım. Bunu ekleyeceğim. Yaklaşık elli yıkama kadar bu bizi götürecekmiş. Ee, şimdi onun da hemen kapağını kapatalım. Bu da bu arada güzel, kaliteli duruyor. Bunu da belirtmek isterim. Kapak olarak, malzeme kalitesi olarak. Buradaki çekme yerleri de kaliteli. Malzeme kalitesi açısından baktığınızda güzel bir hissiyatı var. Plastik olmasına rağmen güzel bir hissiyatı var. dokuz programlarında krom detaylar vesaire mevcut. Ama altı programda istenilmemiş, ihtiyaç duyulmamış anladığım kadarıyla. Birçok makinede bu fiyat bandında buralarda bu kulplar dahi yok arkadaşlar. Özellikle Westfrost markasında ya da Vestel'in alt gruplarında bu kulplar yok. Onun dışında buradaki tablet ve toz deterjan bölümüne de değinmek istiyorum. Hemen şu şekilde açılıyor arkadaşlar. Buraya yerleştirebiliyorsunuz. Sıvı deterjan da yerleştirebiliyorsunuz. Toz deterjan da aynı zamanda tabletle yerleştirebiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar yaptığınızda kapanıyor. Hemen yan tarafında ise burada parlatıcı bölümü mevcut ve bu arada parlatıcı bölümünde de yine sensör mevcut arkadaşlar. Biraz önceki parlatıcı uyarısını vermesinin sebebi de buydu. Buradaki parlatıcıyı da buraya boşaltıyoruz. Seviyesine göre belirleyebiliyorsunuz.
İçerisinde ne kadar kaldığını görebiliyorsunuz. Uyarı verdikçe de değiştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda tuz bölümünde de sensör mevcut. Yani açıkçası bu tarz bir üründe bu kadar çok sensörün yer alması ve bu fiyat bandında yer alması hoş bir şey. Aslında cihazla ilgili olarak söyleyebileceğim her şey bu kadar arkadaşlar. İsterseniz artık videonun sonuna gelelim. Sizlerle birlikte bir kapanış konuşması gerçekleştirelim. Evet arkadaşlar, göreceğiniz üzere videomuzun sonuna geldik. Bütün makinemizin her tarafıyla, her şeyiyle anlatmış olduk. Aslında e, YouTube üzerinde de ben araştırdığımda herhangi bir şekilde bu makineyle ilgili olarak özel olarak bir video çekilmemişti. Bunu da ben yapmış oldum arkadaşlar. Eğer ki almayı düşünüyorsanız müşteri olarak baktığınızda ben önerebilirim makineyi. Fiyat bölü performans açısından gayet güzel bir makine. Ee, ayrıca belirteceğim farklı bir şey var mı diye düşündüğümde farklı bir şey de söz konusu değil. Tüm özelliklerini size aktardım arkadaşlar. Yani şu an için farklı bir paylaşabileceğim farklı bir husus yok. Ancak yine yorumlarınız ya da sorularınız varsa yine yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. İlerleyen süreçte yine benden talep ederseniz ben yine kullanıcı deneyimlerimi sizlerle paylaşabilirim arkadaşlar. Ama internet üzerinde yorumları okuduğumuzda ürünle ilgili olarak güzel yorumlar var. Hatta bayağı var diğer makinelere nazaran baktığınızda. Bazı makinelerde işte bazı markaların içerisindeki paslanmaz çeliğin paslandığına dair dahi bilgiler yer alıyor arkadaşlar. Umarım o tarz şeylerle bu makinede karşılaşmayız. Şu an için gayet güzel bir makine. Yani tavsiye edebilirim diyebilirim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Eğer ki yine yararlı bulduysanız aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz.
I'm feeling lost, not found.
Kanalıma abone olarak ve videomu arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek verirseniz çok sevinirim.
I'm drowning in the bass right now.
Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle.
I listen like a drug I found.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Addicted to the pluck right now. And I can feel your pain now. I never got the chance to explain how nothing ever quite feels the same now. I wish that I could just forget your name now.